Evet arkadaşlar, konumuza devam ediyoruz. Üçüncü kanunumuz katlı oranlar kanunu. Katlı oranlar kanunu önemli bir konu arkadaşlar. Evet, burada konumuzu anlatmaya başlayalım. Katlı oranlar kanununda arkadaşlar John Dalton'un yapmış olduğu çalışmalar var. Bunları ifade edeceğiz. John Dalton yapmış olduğu çalışma neydi? Diyor ki arkadaşlar, iki element arasında birden fazla bileşik oluşursa bu elementlerden bir tanesi sabit alınarak diğerleri arasındaki katlı oran bulunabilir diyor. Evet, yazalım arkadaşlar. İki element arasında birden fazla bileşik oluşursa bu elementlerden bir tanesi sabit alınarak diğerleri arasındaki oran katlı oranlar kanunudur. Katlı oranlar kanunudur diyebiliriz. Örnek verelim. Diyelim ki arkadaşlar karbon ve oksijen arasında oluşan iki tane bileşiğimiz olsun. Bunlardan bir tanesini sabit alacağım. Diğerleri arasındaki oran bize katlı oran verir. O zaman karbon monoksit ile karbondioksitin katlı oranı sorarsa ne diyeceğim ben arkadaşlar? 1/2 diyeceğim. Peki bunu tersi de doğru mudur? Tersi de doğrudur arkadaşlar. Bu sefer buradan da ben oksijeni sabit alırım. Sabit alırsam ne yapmam lazım arkadaşlar? Üstteki bileşiği 2 ile çarpsam oksijenimiz sabit. Bu sefer de karbon arasındaki oranımız da 2 olur. Yani şunu demek istiyorum? İlk aldığımız bileşiklerde 1/2 ise diğer elementlerimiz arasında da tersi olacaktır. Yani 2 olur diyoruz. Peki katlı oranlar kanunun uygulanması için, uygulanabilmesi için bunu da şöyle yazıyoruz. Uygulanabilmesi için birinci öncülümüz arkadaşlar şudur. Bileşik iki tür element içerecek. İki tür element içermelidir. Evet, bileşikler iki farklı oluşan bileşiklerimiz iki farklı bileşik olması lazım.
olmalı. İki farklı bileşik ama aynı tür elementlerden, tabi burayı da söyleyelim. Aynı tür elementlerden oluşacak ama iki farklı bileşik olması lazım. Üçüncüsünde ise arkadaşlar basit formüller aynı olmaması gerekiyor. Basit formülleri aynı olmamalıdır. Evet, dediğimiz arkadaşlar özellikleri örnek üzerinde görelim. Evet, birincisi için yorumlayalım arkadaşlar. Her iki bileşiğimize arkadaşlar baktığımızda nedir? Aynı tür elementlerden oluşmuş değil mi? Aynı tür elementlerden oluşmuş ve aynı şekilde de arkadaşlar iki tür element içeriyor. O yüzden arkadaşlar burada katlı oranlar uygulaması yapılabilir. Katlı oranlar kanuna uyar diyoruz. İkincisine gelelim. Yine arkadaşlar farklı iki bileşiğimiz aynı tür elementlerden oluşmuş. Bu da yine katlı oranlar kanuna uyar. Üçüncü bileşik çiftlerimiz ise arkadaşlar her ikisine de baktığımızda aynı tür elementlerden evet oluşmuş. Farklı iki bileşik. Bu da doğru. Ama burada basit formüllerimiz her ikisi de aynıdır. Basit formül neydi arkadaşlar? En sade halini aldım. 2'ye böldüm. CH. 6'ya böldüm bunda bu da CH. Basit formüllerimiz aynı olduğundan dolayı arkadaşlar burada katlı oranlar kanunu uygulanamaz. Diğer bileşiğe gelip baktığımızda, bileşik çiftlerine baktığımızda buradaki mantığımız şudur arkadaşlar. Farklı bileşikler ama bu sefer de farklı tür elementlerden oluşmakta. O yüzden burada da yine katlı oranlar kanunu uygulanmaz. Burada bir şey daha söylemekte fayda var arkadaşlar. Bunu not olarak yazdıralım. Katlı oran 1 olamaz. Tüm bileşik için tabii ki bunu yorumluyoruz biz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Zaten buradaki katlı oranımız da 1 olduğundan dolayı kabul etmedik. Şöyle ifade edebiliriz. Evet, soru çözmeye devam edelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Evet, XY2, X3Y'den oluşan iki tane bileşiğimiz var arkadaşlar. Sonra diyor ki eşit kütlede X alınarak. Eşit kütlede X alabilmem için arkadaşlar üsttekini ne yapmam lazım? 3 ile çarpayım ki eşit kütle olsun. O yüzden üsttekini 3 ile çarparsam artık bileşiğimiz ne olacaktır? X3, Y6. Alttaki bileşikte zaten dokunmadık. X3, Y. Burada arkadaşlar Y'ler arasındaki oranımızı bizden istiyor. Y'ler arasındaki oranımız nedir? 6 bölü n midir? Evet, Y'ler arasındaki oranı da soruda bize vermişti. 3 bölü 4 olduğuna göre. Buradaki n değerimiz ne gelecektir arkadaşlar? İçler dışa çarpımı yapın ya da şöyle mantık uygulayalım. Yarıya indim. Yarıya inmem gerekiyor. O zaman n değerimiz ne gelecektir? 8. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bir diğer soruda yine grafik sorusu arkadaşlar. Karşımıza çok gelen soru tipidir. Evet, şu şekilde yazalım. Birinci bileşik diyelim.
Birinci bileşiğimiz arkadaşlar ya da her iki bileşiğimiz de arkadaşlar A ve Y'den oluşmakta değil mi? Evet, birinci bileşik için arkadaşlar baktığımızda bizim A değerimiz neymiş? 6. Y değerimiz neymiş? 3. İkinci bileşik için yazalım arkadaşlar. İkinci bileşik için yine A Y'den oluşmakta arkadaşlar. Burada da A değerimiz 3. Y değerimiz ise 5'miş. Evet, bunun sonucunda oluşan bileşiğin formülü de bize verilmiş. A2, Y3 şeklinde bize verilmiş. Evet, yorumlayalım arkadaşlar şimdi. Bakın oran orantı yine aynı mantıkta. A'ları kendi içinde, Y'leri de kendi içinde oranlayalım. Şimdi bakın A değerimiz 6'dan 3'e inmiş değil mi? O zaman bileşikler arasında da aynı yorum yapabilirim ben. 2'den 1'e gelir. Diğer kısım için bakalım arkadaşlar, bakın Y'miz 3'tü. O zaman Y 5 olduğuna göre demek ki buradaki Y'miz de 5 olmuş. Bakın 3'e 3, 5'e de 5 olacak. O zaman ikinci bileşiğin formülü neymiş arkadaşlar? A, Y 5 olur. Evet, soru çözmeye devam edelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuz için de arkadaşlar yine aynı mantıkta ilerliyoruz. Evet, bileşiğimiz bu sefer de arkadaşlar birinci bileşik için X'ten ve Y'den oluşmakta. İkinci bileşik için de yine aynı mantığı uygulayalım arkadaşlar. X, Y'den oluşmakta. Birinci bileşik için Y değerimiz neymiş arkadaşlar? 4. X değerimiz neymiş? 12. İkinci bileşik için arkadaşlar Y değerimiz 4. X değerimiz neymiş arkadaşlar? 36. Evet. İkinci bileşiğin bu sefer formülü verilmiş bize X3, Y4 diye. Bizde birinci bileşiğin formülü isteniyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar X'leri kendi içinde, Y'leri de kendi içinde yorumlayalım. Bakın X'lere baktığımızda arkadaşlar 12'den 36'ya çıkmış değil mi? 3 katına. O zaman burada da X değerimiz 3 olduğuna göre demek ki bir önceki yani birinci bileşiğin formülündeki X ne olması lazım? 1 olması gerekiyor. Çünkü bu da 3 katına çıkmış. Evet, Y'ler için yorumlayalım arkadaşlar. Bakın 4'te 4. Zaten 4'te 4 olmuş arkadaşlar. O zaman buradaki Y değerimiz de yine 4 olması gerekiyor. O zaman bileşiğin formülü neymiş? X, Y 4. Evet, bir diğer soru için yorumlayalım arkadaşlar. Yine aynı mantıkta devam ediyorum ben. Evet, birinci bileşik, ikinci bileşik diyelim. Birinci bileşik için baktığımızda arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Bakın burada bileşiğin toplam kütlesi bize verilmiş. Her iki bileşiğimiz de arkadaşlar X, Y'den oluşmakta. Evet, birinci bileşik için baktığımızda Y değerimiz neymiş? 7. Toplam 9 olduğuna göre demek ki X'e ne kalır? 2.
İkinci bileşik için baktığımızda arkadaşlar yine y'lerimiz sabit. X'imiz arkadaşlar toplam kütle 10 olduğuna göre x'e ne kalır? 3. Birinci bileşik için x2 y3 formülü verilmiş. İkinci bileşiği bizden istiyor. Yorumluyorum arkadaşlar bakın. 2'de 2. O zaman 3'te ne olur? 3 olur. 7'de 3 olmuşsa yine 7 arkadaşlar. Demek ki bu da arkadaşlar yine 3 olması lazım. Sorularda bize basit formülü ister arkadaşlar. Basit formülümüz ne olur buradan? 3'e böldüğüm zaman x, y bileşiği gelecek. Evet arkadaşlar konumuza devam ediyoruz. Birleşen hacimler kanunu. Burada da Gay-Lussac'ın yapmış olduğu çalışmalar var. Bu aslında gaz kanunu olarak da karşımıza gelmektedir. Gaz kanunlarında mol hacim ilişkisinde de bu karşımıza geliyor. Yani buradaki mantık nedir aslında? Hacim ile mol doğru orantılıdır. Bu şekilde sorulara bakıp çözmemiz lazım. Burada önemli olan ne var bir de? Reaksiyona giren ve oluşan maddelerin gaz halleri için geçerlidir. Buna dikkat etmemiz lazım. Reaksiyona giren ve şurayı giren olarak ifade edelim. Reaksiyona giren ve oluşan maddelerin gaz halleri için geçerlidir. Zaten biz Gay-Lussac yani gaz kanunlarını anlatırken de arkadaşlar buradaki gazları hacim ile mol sayısını doğru orantılı olarak ifade etmiştik. Evet, diyelim ki arkadaşlar karbon ile oksijen arasında ya da karbon monoksit gazı ile oksijen gazı arasındaki bir reaksiyon gerçekleşir. Bunun sonucunda ne oluşur? Karbondioksit gazı oluşur değil mi? Ben bunu 2 ile çarpayım, hiç kesirli ifadelerle uğraşmak istemiyorum. Şurası da 2 mol oluşacak mı? Bunların hepsi gaz olduğunu söylemiştik. Bunu normalde nasıl ifade ediyoruz arkadaşlar? 2 katsayı olarak 2 mol olarak ifade ediyorduk. Buradaki katsayısı 1'di, 1 mol. Şuradaki 2 de 2 mol olarak ifade ediyorduk değil mi? Buradaki mol değil de artık hacim olarak ifade edeceğim. Artık 2 mol değil de bu 2 hacim. Hani doğru orantılı olduğunu söylemiştik zaten. Bu bir hacim. Şurası da yine 2 hacim olarak da ifade edebiliyoruz. Evet, gelelim bakalım sorularda nasıl karşımıza geliyor. Evet, birinci soru tipiyle görelim arkadaşlar. Birinci soru tipimizde bizde oluşan bileşik formülünü istemekte. Yine gelebiliyor karşımıza bu tarz sorular. Evet, reaksiyona neler girmiş? X ile Y reaksiyona girmiş. Bunun sonucunda da Z maddesi oluşmuş. Bu oluşan Z maddesinin X, Y cinsindeki formülünü istiyor bizden. Tamam, yorumlayalım. X2 ile Y2 reaksiyona girmiş. Bunun sonucunda ne oluşmasını bekleriz biz? X, Y oluşmasını bekleriz. Bunu Z oluşturmamızı istiyor. X, Y cinsinden Z'yi bulmamız gerekiyor. Yorumlayalım arkadaşlar burada. Evet, 2 hacim X'ten kullanmışız. 5 hacim de Y'de reaksiyon girmiş ama bir hacimi artmış. O zaman direkt 4 hacim kullanmışım.
Evet, o zaman bunları katsayı olarak ifade edebilir miyim? Evet. Bunu 2 aldım. Şuraya da 4 olarak alırsam kaç x girmiş reaksiyona? 4x. Evet, o zaman 4x girmişse 4x de oluşması gerekiyordu. O zaman burada ne olması lazım aslında? 4 olması lazım. Ama soruda bir şey daha verilmiş bize. 2 hacim Z'nin oluştuğunu söylüyor. O zaman katsayısı 2 olduğuna göre demek ki 4 oluşması için x'in altında 2 olması gerekiyor. 8 de y oluşması gerekiyor değil mi? 8 çünkü girdiği için 8 oluşabilmesi için demek ki y'mizde ne olması lazım alt indisi olarak? 4 olması gerekiyor. Bizde ne istiyor? Formülü istiyor arkadaşlar. Demek ki formülümüz neymiş? X2 Y4. Basit formülü isteyebilirdi. O zaman da sadeleştirirdi. X, Y2 şeklinde ifade edebilirdik. Evet, gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Diğer soruda ise bir tepkime verilmiş. Hepsi gaz halde olduğunu görebiliyoruz. Artansız olarak tamamen tükendiğini ifade etmiş bize arkadaşlar. Bunun sonucunda diyor ki 10 litre hacim artışı olduğuna göre. Burası önemli arkadaşlar. Evet, diyelim ki arkadaşlar reaksiyona A mol madde girmiş. Katsayılardan yorumladım. Buradan da o zaman 5A girer. Şunun sonucunda ise 3A oluşur katsayılardan. Buradan da 4A oluşur mu? Normalde ne kadar girmiş peki burada yorumladığımızda? 6A kadar. Yani 6A mol girmiş. Şuradan da 7A mol oluşmuş mu? Bakın ne kadar artış var arkadaşlar? A kadar. Demek ki A'mız aslında neymiş burada? A ne olur arkadaşlar? A değerimiz demek ki olmuş. A yerine A yerine 10 yazarak arkadaşlar işleme devam edebiliriz. Gazların başlangıç hacimleri için yorumlayalım arkadaşlar. 10 olur. Şurası da 50. Toplam ne olur? 60. Birincisi doğru. İkincisini yorumlayalım arkadaşlar. 30 litre karbondioksit gazı oluşmaktadır diyor. 3A oluşmuştu. A'mız 10 olduğuna göre 3 çarpı 10'dan ne gelir? 30. O yüzden bu da doğru olur. 50 litre oksijen gazı harcanmıştır diyor. 5A harcamıştık. A değerimiz 10 olduğuna göre arkadaşlar. O yüzden bu da doğru olur. Yani cevabımız ne olur? 1, 2 ve 3 olur diyoruz. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bir diğer soruda ise bize 20 litre ve 30 litre hacimler verilmiş bize. 20 litre N2, 30 litre ise arkadaşlar H2 değerleri bize verilmiş başlangıç kısmında. Bu sefer bunlar arkadaşlar katsayılar oranında kullanmam gerekiyor. Şöyle yorumluyorum arkadaşlar. Bakın başlangıç için bunlar verilmişti bize. Geliyorum değişim anına. Ve bir de sonuç anı var arkadaşlar elimizde. Evet. Şimdi katsayılardan yorumlarsam arkadaşlar. Katsayısı 1. Değil mi? Katsayısı 1 olanda 20 kullansam katsayısı 3 olanda ne kadar kullanmam lazım? 60 kullanmam gerekiyor. O kadar var mı elimizde? Yok. O yüzden ne yapmam lazım arkadaşlar? Bu elimizde olmadığına göre tersten işlem yapıyorum. Şöyle yorumluyorum. Katsayısı 3 olanında 30 kullansam Kat sayısı 1 olanda ne kadar kullanmam lazım? 10. Kat sayısı 2 olanda ne kadar oluşur? 20. Bu kullanmış olduklarıma eksi, oluşan maddeyi artıyla gösteriyoruz değil mi? Artı burada ne kadar madde artmış olur? 10. Burada ne bitti zaten? Şurada ne kadar oluşur? 20. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bunları bulduktan sonra gelelim öncüllere arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Sınırlayıcı bileşen ne demektir? Sınırlayıcı bileşen arkadaşlar biten madde demektir. Biten madde arkadaşlar sınırlayıcı bileşen diyoruz. Biten maddemiz neymiş? Hidrojen gazı. Doğru. 20 litre NH3 gazı oluşmuş. Doğru. Zaten bulduk. Reaksiyonun devam etmesi için arkadaşlar N2 gazı eklenmelidir diyor. Şimdi reaksiyon arkadaşlar devam edebilmesi için aslında hidrojen gazı gerekli değil mi? Çünkü biten odur. Değil mi? O yüzden bu yanlış olur arkadaşlar. Ya hangileri doğrudur diyor. 1 ve 2 doğru olur diyoruz. Burada bir şey daha söylemekte fayda var arkadaşlar. Bu tarz sorularda genelde katsayısı büyük olan önce biter. Evet arkadaşlar, konumuza devam ediyoruz. En son birleşen hacimler kanununu anlattık. Şimdi arkadaşlar genel birkaç tane soru çözelim. Evet, birinci soru tipimiz arkadaşlar 50 gram demir katısı oksitlenerek demir 3 oksit bileşiği oluşmakta arkadaşlar. Bunun sonucunda toplam katı kütlesi 62 gram olduğuna göre F'in yani demirin arkadaşlar ne kadar oksitlenmiştir? Soru bizden onu istiyor. Evet, burada arkadaşlar ilk önce bir kütlece birleşme oranı bulalım. M F bölü M oksijen neymiş arkadaşlar? 2 çarpı 56 bölü 3 çarpı 16. Evet, buradaki işlemleri yaptığımız arkadaşlar 8'e bölsek 7, şurası 2 olur. 2'ler de giderse 7 bölü 3 kütlece birleşme oranımız gelir. Evet, gelelim arkadaşlar katı kütlesi üzerinde ve yorumlayalım arkadaşlar. Katı kütlesi üzerinde soruyu yorumlayalım. Evet, demirimiz katı halde. Şurada oluşan demir 3 oksit bileşiğimiz yine katı halde bulunmakta. Evet, başlangıçta bize ne kadar verilmiş arkadaşlar? 50 gram. Ne kadar oksitleyeceğim ben arkadaşlar? Burada kütlece birleşme oranından yapabilirim ben. 7M kadar oksitleyelim dedik. Evet, burada arkadaşlar artık son durumda da burada da ben 3M kullanacağım. Toplam arkadaşlar kaç, ne kadar oluşacaktır? 10M kadar oluşur diyoruz. O zaman arkadaşlar katı kütlesi son durumda ne olacaktır? 50 eksi 7M. Buradan da 10M gelirse toplam ne olur arkadaşlar? Yazalım. 50 eksi 7M artı 10M değerimiz bizim toplam katı kütlesi ne eşit olacak? Yani 62. Evet, 3M değerimiz arkadaşlar eşittir 12'den M değerimiz burada ne gelecektir? Burada ne gelecektir arkadaşlar? 4 gelir diyoruz. Evet, ben 50'de ne kadar oksitlemişim arkadaşlar? M yerine 4 yazarsam 28 değil mi?
50'den 28 oksitlemişse yüzde ne kadar oksitlemem lazım? İçler dışlar çarpımında burası ne gelecektir arkadaşlar? X olsun. X değerimiz burada ne gelir? 56 gelir diyoruz. Bu birinci soru arkadaşlar güzel bir soru tarzıydı. Mantıklı hareket edersek aslında doğru sonuca gelmiş oluruz. Evet, bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bu tarz sorular da karşımıza gelmekte. Bu tarz sorular içinde şöyle yorumlayabilirim ben. X, Y2, Z4 bileşiği verilmiş bize. Evet, 3 ile orantılı, 3 ile orantılı, bu da 8 ile orantılı olarak bize verilmiş. Diyor ki arkadaşlar X, Y, Z'den 48'er gram almam lazım değil mi? 48'er gram alacağım ve tam verimle gerçekleşecek. Demek bir tanesinin bitmesi lazım. Biteni arkadaşlar madde miktarı büyük olana göre alıyoruz. Eğer arkadaşlar bitebilmesi için K değerimizin ne olması lazım? 6 olması gerekiyor değil mi? O zaman 6 aldım 48. 6 alırsam ne gelir arkadaşlar? 18. 6 alırsam ne gelir? 18. Toplarsak arkadaşlar bunun sonucunda ne gelecektir? 36, 48 daha ne gelecektir arkadaşlar? 84 gram gelir diyoruz. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Önemli bir soruydu tabii ki bu da. Dikkat etmemiz gerekiyor bu soru tarzlarına. Evet. Bir diğer sorumuz için ise arkadaşlar eşit hacimde bize gazlar verilmiş. Evet. Şöyle yapabilirim arkadaşlar. Kesirli ifadeyle uğraşmamak için ne yapıyorum? Tekmen hepsini 2 ile çarptım. 2SO2 artı oksijen gazı ve 2SO3 gazı oluşmuş. Eşit hacim, eşit mol sayılarında arkadaşlar her zaman katsayısı büyük olana göre yorumlayalım. Eşit hacimde demiş arkadaşlar. Diyelim ki ben 2 aldım. Şuradan da 2 aldım başlangıçta. Bu başlangıçta arkadaşlar tabii ki değişim anında burada katsayısı bakın 2 olan da 2A kullanırsam katsayısı 1 olanda ne kadar kullanmam lazım arkadaşlar? A kadar kullanmam lazım. Katsayısı 2 olanda ne kadar oluşur o zaman? 2A kadar oluşacak mı? Artık sonuçta son kısımda şurası bitti. Şurası arkadaşlar A kadar arttı. Şuradan da 2A oluştu mu? Ne demiş arkadaşlar? Bakın tepkimesine göre aynı koşullarda gerçekleştiğine göre en fazla 30 litre SO3 gazı, kükürt trioksit gazı oluşmaktaymış. Tam bize ne bulmuştuk? 2A. 2A değerimiz eşittir 30'dan A değerimiz buradan gelecektir? 15 litre gelir diyoruz. Artan maddemiz ne kadardı arkadaşlar? A litre oksijen gazıydı. O zaman A'mız neymiş arkadaşlar? 15. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? 15 litre oksijen gazı artar diyoruz. Evet, güzel bir soruydu arkadaşlar. Tabii ki biz burada ne yaptık arkadaşlar? Tam sayılar uğraştım. İsterseniz bu şekilde de yapılabilir.
Devam edelim. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir diğer sorumuzda yine arkadaşlar aslında bu tarz soruları görmüştük. Ne yapıyorduk? İlk önce birinci bileşik, ikinci bileşik diye bölüyorduk. Evet, şurası birinci bileşiğimiz olsun diyelim. Birinci bileşikte arkadaşlar x2 ile y3 arkadaşlar bileşik oluşturuyor. X'imiz ne kadarmış? 1.4 olarak verilmiş. Y değerimiz ne kadarmış? 2,4. İkinci bileşikte ise x2 y5'ten bahsediyoruz değil mi? Evet, x2 değerimiz arkadaşlar yine neymiş? 1.4. Y değerimiz ne kadarmış arkadaşlar? A kadarmış diyor. Evet, yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bakın ikilerimiz değişmedi değil mi? O zaman şunlar için yorumlayacağım ben. 3'te ne kadarmış? 2,4 kadarmış değil mi? Soruda bize 5 verilmiş. 5'te ne kadarmış? A kadar olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar buradaki işlemler sonucunda 3A eşittir arkadaşlar 12'den. A değerimiz burada ne gelecektir? 4 gelir diyoruz. Evet. Demek ki ne kadar Y kullanmamız gerekiyormuş arkadaşlar? A yani 4 gram. Ben Y'den kullanırsam X2 Y5 bileşiğini oluşturabiliyoruz. Evet arkadaşlar, konuyla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Bu son sorularımız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde mol kavramına geçeceğiz. Evet, gelebilecek bir soru tarzı daha arkadaşlar. Bakalım beraber çözmeye çalışalım. Evet, bir miktar X bulunan kaba arkadaşlar azar azar Y gazı ilave edilmiş. Buna göre arkadaşlar hangileri doğrudur? Önceli bir soru. Evet, X elimizde varmış arkadaşlar. Bunun üzerine biz Y eklemeye başlamışız. Bunun sonucunda arkadaşlar X, Y2 gibi bir ürün oluşmuş. Evet, toplam bileşimiz kaç grammış? 56. Tepkime şuraya kadar gerçekleşmiş değil mi? Burada ne kadar Y'den kullanmışız biz? 16 gram. O zaman X'e ne kalır buradan? 40 gram kalmış olur. Birinci öncülde bizde kütlece birleşme oranı istiyor. Yani kullanmış olduğum X, Y için yorumlamamızı istiyor. Mx bölü My değerimiz buradan 40 bölü 16'dan 8'e bölsek arkadaşlar ne gelecektir? Aynı mantıkta 8'e böldük arkadaşlar 5, 8'e böldük arkadaşlar 2. 5 bölü 2 gibi bir değer gelecektir. O yüzden birincisi doğru. Gelelim diğer soru, diğer öncülümüz için arkadaşlar. Evet, burada Y eklediğimizde arkadaşlar 16'ya kadar tepkime gerçekleşmiş değil mi? Ama 20 gram eklenmiş. Demek ki burada 4 gramımız aslında artmış demektir arkadaşlar. O yüzden bu da doğru olur. Evet, üçüncü öncülde Y2 elementi %80 tepkimeye girmiştir arkadaşlar. Ne kadar eklemişiz biz Y için? 20 gram ekledik değil mi? Ne kadar tepkimeye girmiş? 16. Yüzde ne kadar girer?
Kaç katına çıktık arkadaşlar biz? Ya da içler içe çarpımda yapabilirsiniz. Kaç katına çıktım arkadaşlar? 5 katına. 5 katına çıksak burada ne gelecektir? 5 çarpı 16'dan 5 çarpı 6'dan arkadaşlar 30. 5 çarpı 1'den 5. 3 tane gelir arkadaşlar 80. %80 arkadaşlar demek ki tepkimeye girmiştir diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir diğer soru için. Evet. İlk bileşiğimiz arkadaşlar XY için. Aradaki oran bize verilmiş 4'te 4 bölü 3 şeklinde. X3 Y4 bileşiğine geçiş yapmamız isteniyor değil mi? Yorumlayacağız arkadaşlar. Yine oran orantıdan yorumluyoruz. Evet, 1x'e ne kadarmış arkadaşlar? 4. 2x'e ne kadar olur o zaman? 8. Evet, yine oran orantıdan arkadaşlar 2'ye 3 ise 4'te ne olması lazım arkadaşlar? Yorumlayabiliriz değil mi buradan? Evet, 2'de 3 ise arkadaşlar yorumlayalım arkadaşlar ya da bu şekilde de yapabilirim ben. 2 katına çıktım arkadaşlar. Bunda da 2 katına çıkmak zorundayım. O zaman ne olacaktır? 6. O zaman mx bölü my oranımız burada ne gelecektir? 8 bölü 6'dan 4 bölü 3 gelir diyoruz. Evet. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer soruda da yine benzer mantıkla hareket edeceğiz biz. Evet. Bize ne verilmiş arkadaşlar? X2 3 bileşiği için 7 bölü 12 olarak verilmiş. Evet. Ne diyor arkadaşlar? 14 gram X ile yeterince Y tam verimli tepkimeye girdiğinde X, Y2 elde etmemiz isteniyor değil mi? O zaman X2Y'ye geçtikten sonra, X, Y2'ye geçtikten sonra 14 gramı kullanmaya çalışalım. Evet. X, Y2 için yorumlayalım. Bakın 2'de 7 ise 1'de ne olur? 3,5 arkadaşlar. 3'te 12 ise 1'de ne olur arkadaşlar? Evet, 3 kat inmişim değil mi ben? Bak 3 bölü 1. 3 kat indim. 12'den de o zaman 3 kat inerse ne gelecektir buradan? 4 gelir diyoruz. Bize ne kadar x kullanmamızı istiyor? 14 gram değil mi? 14 gram arkadaşlar. 3,5'un kaç katıdır? 4 değil midir? 3,5 7 yapar. 14 değil mi? 4 katı. O zaman ben buradan 4 katına çıkmışsam arkadaşlar aradaki oranımız sabitti. Bunda da 4 katına çıkmak zorundayım. 4 çarpı 4'ten buradan 16 gelir. Bize kaç gram bileşik oluşacağını söylüyordu. İkisini toplarsak arkadaşlar 30 gram XY2 bileşiği elde etmiş oluruz. Evet. Gelelim arkadaşlar diğer sorumuza. Diğer soruda da yine aynı mantıkla ilerliyoruz değil mi? XY2 bileşiğimiz var. Evet. %25 arkadaşlar X. O zaman geriye ne kalıyor? %75. Evet. Ya da şöyle yapabilir miyim ben arkadaşlar? Burası 25'ti. 75. Böldüm 25'i arkadaşlar 1. Böldüm 25'i 3. Yani K'ya 3K diyebilir miyiz?
K'ya 3K dedik. Evet, ne diyor arkadaşlar? 15 gram X, 12 gram Y elde etmemiz isteniyor değil mi? O zaman burada arkadaşlar ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Büyük olana göre işlem yapmam lazımdı. Kaç katına çıkmışım o zaman hemen arkadaşlar? 15 katına. Buradan da ben 15 katına çıkarsam, yani ya da K yerine arkadaşlar 15 dedik tabii ki biz burada. Evet, 15 katına çıkarsam ne gelecektir arkadaşlar? 45 gram değil mi? Şimdi ben 45 gram bana lazım ki tam verimle tepkime gerçekleşsin. Yani tamamen bitsin. O zaman 12 vardı elimizde arkadaşlar. 45 olabilmesi için demek ki ben Y ne kadar ilave etmem lazımmış? 33 gram daha ilave etmem gerekiyormuş. 45 eksi 12'den arkadaşlar 33 gram daha Y'den ilave etmem gerekiyormuş diyoruz.